E, merhabalar. E, bu videomuzda e, ÜROMİSİN müstahzar ismiyle veya Monurol, Urecare gibi müstahzar isimle e, eczanelerde satılan firma ismi olan ve içerisinde fosfomisin etken maddesini e, içeren ilacın sutuyla alakalı bilgilendirme videosu çekeceğim. Tabii bu videoda T E P R P yani Türk Eczacıları Birliği'nin hazırladığı e, farmasötik bakım asistanı veya ilaç veri tabanı olarak nitelendiren bir uygulamayla ilgili bilgi vereceğim. Bu ekranda öncelikle giriş yapıyoruz. Tabii bunu eczacımızın kendi mail ve şifresiyle girilmesi gerekiyor. Giriş yaptıktan sonra şöyle giriş yapıyoruz. Burada bu ekranda müstahzar adı veya etkin madde veya barkod veya karekodla aranacak bir sütun olarak ifade ediyoruz. Şimdi buradan öncelikle fosfomisin diye etken maddeye girelim. Şöyle fosfomisin. Buna tıkladığımızda fosfomisinle ilgili işte antibakteri özellikle e, olan bir etken madde olarak sınıflandırılır. Şimdi buradan baktığımızda müstahzarlar olarak Türkiye'de yer alan e, ürünler işte Dispari, Fostay, e, bunun haricinde e, tabii bunlar hala geri ödeme kapsamında değil. O yüzden bunları geçiyorum. Monurol Saşe, e, bunun haricinde yine e, Urecare, URODAY, ÜROMİSİN gibi etken maddelerin müstahzar isimleri yani e, içerisinde fosfomisin antibakteriyel etken maddesi mevcuttur ve bunların e, S U T kuralı ile ilgili size bilgilendirme yapmak istiyorum. Şimdi örneğin ÜROMİSİN üzerinden bakalım. Bunu bu program üzerinden niye anlatıyorum? T E P R P programını kullanarak da S U T yorumlama mantığını kazanabiliriz. Tabii bu işin daha pratik, yani ödenir mi ödenmez mi hemen size cevap verecek program R K dediğimiz rapor kontrol programıdır. Lisanslı bir programdır. Bunu almanızı mutlak tavsiyede bulunuyorum. Diğer bir yine programda kesintileri e, yer alan, S U T eğitimlerini barındıran e, Faria ECZANE programı yine lisanslı bir programdır. Onları mutlaka kendini geliştirmek isteyen kişilerin almasını şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdi burada baktığımızda S U T kısmına tıklıyoruz. Bakınız ek dört E maddesinde yani on üç slash yirmi sekiz nokta bir maddesinde bir kural varmış. Bu fosfomisin maddesiyle ilgili neymiş o? Sadece alt üriner sistem enfeksiyonu tedavisinde ödenir. on gün içinde en fazla iki saşe kullanması durumunda bedelleri karşılanır diyor. Peki burada ifade edilen nokta ne? Burada mutlaka alt üriner sistem enfeksiyonu ile ilgili bir teşhis olmak zorunda. Şimdi tabii bunu bir de hemen e, ek dört listesini açalım. Yani buradan değil de ek dört E listesinden buraya tıklıyoruz. Şu üstte ara butonu var. Buraya tıklayıp fosfomisin yazdığımızda, bakın şöyle yazdığımızda burada parenteral ve oral formlarla ilgili, yani ağızdan alınan ve damar yoluyla alınan formlarla ilgili bilgi veriyor. Damar yoluyla alınan bilgilerde enfeksiyon hastalıkları uzmanının mutlaka onayı ile ödenen bir ilaç grubu olduğunu ifade ediyor. Ee, oral ağızdan alınan formlarında ise sadece alt üriner sistem enfeksiyonu tedavisinde ödenir. on gün için içinde kullanım söz konusu en fazla iki saşe, yani her bir saşede bazı ürünlerde bir saşe olduğu için iki kutu ödenir anlamı buradan çıkar. Ama iki saşe içeren ürünlerde ise en fazla bir kutu ödeneceği sonucu çıkmaktadır. Peki bunun bir de e, sutuna ürün kartı üzerinden bakalım. Şimdi yine bakıyoruz. ÜROMİSİN ilaç bilgisine tıklıyoruz. Öncelikle ürün kartını şöyle bir yine alışkanlık olması ve yorumlamamız açısından beraber bir hızlı şekilde geçelim. ÜROMİSİN üç gram toz içeren saşe olarak ifade ediliyor. E, ambalajın içerisinde bir adet toz mevcut ve tek doz miktarı bir çarpı birmiş. Peki perakende fiyatı ve kamu fiyatı. E, normal reçete ile verilebilen bir ilaç. Tedavi şeması gerekli değil. Yani raporlu olarak verildiğinde e, raporun açıklama kısmında veya herhangi bir yerinde e, gram cinsinden, yani fosfomisin iki çarpı bir gram veya fosfomisin bir çarpı bir gram gibi ibareye gerek yok. Yani fosfomisin bir çarpı bir yazması bile yeterli veya boş bırakılması bile etken maddenin yanında doz yazılmaması bile kafidir raporlarda. Bunu ifade ediyor. Ayaktan ödenir. Ayaktan maksimal bir kullanımı dozu söz konusu. Bu da nedir? Bir günde en fazla iki doz alınır. Peki iki dozun karşılığı nedir? Bir adettir. Bir adette nedir? Bir kutudur. O zaman günde en fazla iki kutu ödenir. Raporlu olarak da yine günde en fazla iki kutu ödenir. Fosfomisin trometamol etken maddesini içeriyor. Herhangi bir yaş kısıtlaması yok. Tüm yıllarda ödenir. Yatan hastalarda da yine en fazla günde iki çarpı birden, yani iki kutudan fazla ödenmeyeceği sonucu çıkıyor. Burada e, ürün kartlarına baktığımızda raporlu, raporlu, yine raporlu, rapor ayaktan ve yatan raporsuz, ayaktan ve yatan raporsuz ve diye sınıflandırıyor ve Sağlık Bakanlığı endikasyon dışı kullanımla ilgili özel durumu da burada bahsediyor. Peki neden burada ayaktan ve raporsuzu E, iki ayrı ekranda belirtmiş. Tabii bunu şöyle yorumluyoruz. Mutlaka bu ikisinin birbirinden bir farkı vardır. Hemen şunu videoya hızlıca girmesi ve görmemiz açısından e, burada ifade etmek istiyorum. Bakınız, cinsiyet erkek, cinsiyet kadın. Farkı ne? Alt üriner sistem enfeksiyonu kodlarında, yani eğer reçete ödenir diye böyle bir I C D kodları tanımlaması yapmışsa, reçete e-reçete ise bu teşhisler olmadan kesinlikle sistem kaydetmeye izin vermez. Kimde? Erkek hastalarda. O zaman bu teşhislerden biri varsa, reçetede e-reçete ise ve hasta erkek ise en fazla iki kutu ödenmesi koşuluydu on günde. Tüm hekimlerin yazmasıyla ödenir ve bu kodlar varsa dört yüz otuz iki kodunu seçerek verebilirsiniz. Peki burada ise kadınlarda ise yine aynı kodların dışında burada iki kod daha var. Bakınız yukarıya baktığınızda iki kod fazladan var. Bunlar gebelikte olan e, alt üriner sistem enfeksiyonu kodları. Onu şimdi videonun devamında sizlere göstereceğim zaten bu kodların açılımını. Onlarda ise kadınlarda en fazla on günde bir kutu öder. Demek ki burada özel bir kısıtlama var. Şunu anlamamız lazım. Buradaki kısıtlama genel hükümler, burada özel hükümler anlamında kısıtlamaya tabi tutulmuş. Yani kadınlarda mesela fosfomisin on günde bir ödenirken erkeklerde on günde iki kutuya kadar ödeneceği sonucu burada çıkıyor. E, baktığımız zaman maksimum kullanım dozu tabii bu. Mesela bir kutuyu sisteme girdiğinizde sistem otomatik e, eğer günde bir çarpı bir yazılmışsa sistem ne yapacaktır bunu? on günde e, bir çarpı bire düşürecektir. Kendisi doz ayarlaması yapacaktır. Çünkü buradaki doz ayarlamasını sistem, yani bir çarpı birin manası nedir aslında? Günde bir adet. Peki on günde kaçtır? on günde de on adettir. Ama burada on günde iki adetten fazla ödenmeyeceği yorumu çıktığı için sistem otomatikman bir çarpı biri on günde bir çarpı ikiye düşürür. Bunun da kullanımı buradan gelmektedir. İfade edeyim. Ee, aşağı yine inelim. Ee, buradaki kadınlarda iki ayrı kod söz konusu. E, raporlu kısmına baktığımızda ise üç raporlu söz konusu. Bakınız burada sıfır üç ve yani kronik böbrek hastalıklarıyla ana koduyla çıkmışsa veya on dört sıfır dört A C E koduyla çıkmışsa bunu tüm uzman hekimler çıkarabilir. Buna istinaden tüm hekimler yazabilir. Peki burada neden bu iki hastalığı ayrı koymuş? Çünkü on beş sıfır osteomiyelitte ise tüm uzman hekimler değil. Bakınız burada özel uzmanlık dalları getirilmiş. Nedir?
Çocuk hastalıklarının ama çocuk enfeksiyon hastalıkları uzmanı. Yani yandal burada devreye giriyor. İç hastalıklarında ise enfeksiyon hastalıkları yandalı devreye giriyor. Yani klinik mikrobiyoloji uzmanı olmak koşuluyla bu rapor çıkar bu hastalıkta. Bu rapora istinaden tüm hekimler yazabilir. Herhangi bir kısıtlama söz konusu değil. Buradaki doz kısıtlaması bu yukarıdaki doza tabi. Neden? Çünkü günde en fazla iki çarpı birden ödenir anlamı burada çıkmaktadır maksimal dozda. Bunu ifade edebilir rapor olarak. Ee, devam edelim. Genel itibariyle kurallar tabi bu. Ee, başka bir kural da söz konusu değil burada. Şimdi gelelim bunu da şöyle size e, kısa ve özet S U T bilgisi şeklinde de anlatmak istiyorum. Öncelikle e, fosfomisin içeren, yani ÜROMİSİN, URODAY, e, MONUROL saşe gibi ürünlerde yeni, son S U T kuralında artık alt idrar yolu enfeksiyonu veya bunları içeren teşhislerde ödenme koşulu vardı. Peki alt üriner sistem enfeksiyonu nedir? Bakın şöyle baktığınızda, yani mesanenin e, üstünde mesaneyi ve alt üretrayı içeren kısma, şu kısma biz alt üriner sistem enfeksiyonu diyoruz. Üreter, böbrekleri içeren e, kısma ise buraya da üst üriner sistem enfeksiyonu diyoruz. Demek ki alt üriner sistem enfeksiyonu üretra, üretrait mesela üretra ile ilgili herhangi bir enfeksiyon alt ürünleri ifade ederken üreterin herhangi bir iltihabı üst üriner sistem enfeksiyonu ifade eder. O yüzden bunlar önemli. Ee, şimdi bunun özetini şöyle ifade etmek istiyorum. Ee, alt üriner sistem enfeksiyonu teşhisi nelerdir? N yirmi bir, N yirmi bir sıfır, N yirmi bir nokta bir, yirmi bir nokta sekiz, işte alt üriner sistem taşı, N yirmi bir nokta dokuz, alt üriner sistem taşı tanımlanmamış. N otuz, e, e-reçete olduğunda sistem bunu görmüyor ve ama kağıt reçetede bunu verebiliriz. Neden? Çünkü N otuz sistit aslında alt üriner sistem enfeksiyonu kodudur. Fakat Sosyal Güvenlik Kurumu'nun bu ürünün ilaç bilgisine tıkladığımızda maalesef N otuz N otuzu koymadığı için sistem reçeteyi kaydetmeye izin vermiyor. Ama manuel reçetede N otuz teşhisi gördüğün zaman, yani sadece sistit yazıyorsa bu reçeteyi karşılayabilirsiniz. Alt üriner sistem enfeksiyonu seçerek. Ee, devamında e, bu söylemiştim, erkeklerle bayanlar arasında iki farklı kod var diye. Bu kodun tanımı da şudur. E, O yirmi üç nokta bir aslında gebelikteki mesane enfeksiyonu. O yirmi üç nokta iki de üretrede, yani gebelikte yine üretradaki enfeksiyondur. Bu iki kod sadece bayanlarda e, ödenir. Örneğin şunu ifade edelim. Yani tabii bu bir kesinti olabilir.
Kağıt reçete, doktor gitmiş O yirmi üç nokta iki yazmış. Gebelikte diye tabii siz bunu dikkat etmeniz. Gözden kaçtı. Reçeteyi kaydetti, sistem kaydetmeye izin verir. Manuel reçetede, yani e-reçete olmayan reçetede kontrol bizim kontrolümüzde olduğu için sistem kaydeder. Bu örneklemede çıkarsa bu reçete kesintiye uğrar. Ee, en çok kesintiler şunlarda olur. ÜROMİSİN yazdığı zaman veya MONUROL saşe, URODAY saşe, yani fosfomisin grubu, etken madde grubu içeren ilaçlar yazıldığında eğer üriner sistem enfeksiyonu yazıyorsa bakın bu ödenmez. Ee, ama alt üriner sistem enfeksiyonu yazacak. Aynen bu ibare olacak. Yani alt üriner de olacak ve enfeksiyon da yazacak. Bu ikisi olmadığı koşuluyla sizler eğer uyarı kodunu seçerseniz bu bir kesinti nedenidir. dört yüz otuz ikiyi seçip kaydederseniz bu kesinti nedenidir. Ee, şunu yine ifade edeyim. Yine önceki videolarda bahsettiğim gibi eğer bir ürün kartının ödenir ve I C D kodları tanımlanmışsa e-reçetenin mutlaka I C D kodu e, bu kodlardan biri olması lazım. Yani örneğin örnek olarak söyleyelim. Reçetenin burada miyalji I C D kodu ve miyalji olsun. Ama ilacın alt kısmında, reçetenin alt kısmında sistit yazsın veya alt üriner sistem enfeksiyonu yazsın. Siz bu reçeteyi e-reçete olduğu için kaydedemezsiniz. SUT'a göre reçete doğru. Alt üriner sistem enfeksiyonu kodu ilacın altında yazıyor. Lakin medulla sistemi I C D kodunu kontrol ettiği için kaydetmeye izin vermeyecektir. Dolayısıyla erkek bir hastada e-reçetede mutlaka bu kodlar yoksa reçeteyi kaydedemezsiniz. Kaydedemediğiniz reçeteyi de veremezsiniz. Ama manuel reçetede bu kodların az önce bahsettiğim buradaki açıklama olan erkeklerde tabii şu iki kod hariç olmak üzere şu kodlardan biri varsa kağıt manuel reçetelerde, e-reçete olmayan reçetelerde verebilirsiniz. Veya alt üriner sistem enfeksiyonu yazıyorsa verebilirsiniz. En fazla kaçtır bu da? iki kutu verilebilir. En fazla on günde iki kutu şeklinde verilebilir ve dozu da bu şekildedir. Ee, kadınlarda ise yine bu kodlardan herhangi birisi varsa ödenir veya alt üriner sistem enfeksiyonu yazarsa ödenir ve en fazla on günde de bir çarpı bir dozunda ödenir. Genelde daha çok kesinti e, ilacın e, e-reçete olmayanlarda, çünkü e-reçete sistem e, Allah'tan kontrole izin veriyor. Bu iyi bir şey. Otokontrol sistem tarafından kontrol ediyor. Ama manuel reçetelerde e, üriner sistem enfeksiyonu veya e, idrar yolu enfeksiyonu gibi böyle teşhisler var ise bunlar e, bir kesinti nedenidir. Bunu bu kodlarda dört yüz otuz iki kodunu, alt uyarı kodunu seçip kaydederseniz sistem öder ama bunlar örneklemede çıkarsa bu reçete kesintidir. Çünkü sadece alt üriner sistem enfeksiyonu yazmasında veya onların alt kodlarında içerir. Onlar da ödenir. Bunu da ifade etmiş olayım. Genelde e, S U T kuralları bu şekildedir. E, kendinize e, bu uyarı kodlarının ne manaya geldiğini yine e, Google arama motorundan I C D kod listesi diye yazdığınızda ulaşabilirsiniz. E, genel itibariyle fosfomisin kuralları budur. Hepinize kolaylıklar diliyorum, esenlikler diliyorum.